Herkese merhaba. Galatasaray Haber bin dokuz yüz beş kanalına hoş geldiniz. Bugün Alper'le beraberiz. Alper hoş geldin.
Merhabalar, ben yine klasik olarak Futbolun beşi İngiltere'den selamlar diyorum. Yayına beni tekrardan davet ettiğin için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. İngiltere'den bizi kırmayıp yanımıza geldiğin için.
Sağ ol.
Gerçekten de İngiltere'den son dakika bilgiler veriyorsun bize. Bugün de yine İngiltere'den, aynı zamanda Fransa'dan, hem İngiltere hem Fransa'dan birçok haber var. Hem mevcut kadromuzda bulunan bir futbolcuyla ilgili hem de e, birkaç futbolcu var. Altyazı olarak şu anda görüyorsunuz arkadaşlar. Hem Fransa'da hem de İngiltere'de son dakika bilgileri var. Sıcak bilgiler var. Bunları birazdan aktaracağım sizlere. Ama öncesinde sevgili Alper, e, Galatasaray'ın daha önce gündemine gelmiş, yani yaklaşık bir ay öncesinde gündemine gelmiş, Galatasaray'ın e, anlaşamadığı ama bir kez daha teklifte bulunduğu, özellikle bugün çok fazla uğraşıldığı bir futbolcu. Danimarka ikinci Lig ekiplerinde oynayan Emmanuel Toku Galatasaray'ımızın bir kez daha gündemine geldi. E, orta sahada oynuyor. Aynı zamanda sol kanat oynayabilen bir futbolcu. Genç, yirmi yaşında, dinamik, hızlı, süratli, e, teknik bir isim. E, tabii e, Malatyaspor'un Yusuf e, denen adlı futbolcu da gündeme geldi ama onu birazdan konuşacağız. Öncelikle Toku'yu sormak istiyorum sana. Toku'da son durum ne? Ve Toku'nun bize e, birazcık futbolundan, e, tekniğinden bahseder misin?
Şimdi e, Emmanuel, Emmanuel Toku e, çok atletik bir oyuncu her şeyden önce. E, Ganalı, yirmi yaşında, sol ayağını kullanıyor. E, asıl mevkisi e, ofansif orta saha ama böyle delici ofansif orta saha, böyle e, bir Belhanda, bir Mesut Özil tarzı böyle al ver yapsın, ara pas atsın değil, topu alıp sürükleyen, yani taraftarı aslında ayağa kaldırabilecek bir oyuncu. E, şutu var, e, pası var, oyun görüşü gayet iyi. E, kendisi senin de söylediğin gibi ikinci ligde oynuyor, e, Fremad Amager'de. Ama e, on altı maçta mesela altı gol, üç asistlik bir performansı var. Bu yirmi yaşında bir oyuncu için çok iyi. E, piyasa değeri e, beş yüz altı yüz bin euro civarında. E, umarım e, bu transferi bitiririz. E, yani Galatasaray'ın e, uzun dönemde geri dönüşüm yapabileceği bir oyuncu. Hem sportif açıdan hem finansal açıdan. Biz, biz bütün Galatasaray taraftarları ve e, bu futbol, endüstriyel futboldan anlayan insanlar bu yüzden genç oyuncu. Yani sadece oyuncunun genç olması değil, genç ve potansiyelli e, sportif başarı, e, hem sportif başarı hem de finansal getiri olabilecek oyunculardan biri. E, yeri gelir sağ kanatta oynar.
Hı hı.
Çünkü e, böyle soluyla içe doğru da girebiliyor ya da sol kanatta oynayabilir. Yani e, evrime açık bir oyuncu aynı zamanda.
Hı hı.
E, çok uzun boylu değil. E, böyle bir yetmiş üç bir yetmiş beş civarında. E, ben biraz e, videolarını izledim. E, kesinlikle bizim istediğimiz tarz bir oyuncu diyorum ve sana pası atıyorum.
E, aynı zamanda tabii ki e, Rus kulüplerinin de gündeminde olan bir futbolcu ama Galatasaray'ımız bununla ilgili ısrarcı olursa, çünkü bir, birkaç hafta öncesinde de gündemine gelmiş, Galatasaray'ımızın gündemine gelmiş bir isim. Keşke biraz daha ısrarcı olsak. Yani bu futbolcu gelecek vadeden bir isim. E, dediğim gibi özellikleri gayet iyi. E, birçok e, Galatasaray taraftarının da daha öncesinde takip ettiği, çok beğendiği bir isim. Şöyle sosyal medya hesaplarına baktım. Toku hashtagleri vardı. E, yani yüzde doksanı Toku'yu beğendiğini söylemişler. Yani şu anda Galatasaray dışında C S K A Moskova'nın çok ciddi olduğunu biliyoruz ama e, keşke Galatasaray'ımız Emmanuel Toku'yu bitirebilse. Yani Yusuf Endişmiye'den ziyade ben e, açıkçası Emmanuel Toku'yu tercih ederim. Yani piyasa değeri dediğim gibi beş yüz bin euro ama bu transfer marketteki piyasa değeri. Hatta ben şöyle Emmanuel Toku'nun da e, istatistiklerini ekrana taşımak istiyorum arkadaşlar. Şöyle göreceksiniz. E, Emmanuel Toku henüz yirmi yaşında. bir yetmiş üç boyu var. on numara oynayabilen, sekiz numara oynayabilen, aynı zamanda sol kanat oynayabilen bir futbolcu. E, bu sezon Alper'in dediği gibi on altı maçta e, altı gol üç asistlik bir performansı var. iki bin yirmi üç Haziran'a kadar kontratı devam ediyor. Bunu da söyleyelim. E, yani futbolcu Ganalı. Bence Galatasaray'ımızın aradığı bir isim. Yani Alper senin söylediklerine göre birazcık ben N D I'ye benzetiyorum. Yani doğru mu e, canlandırdım gözümde?
E, biraz andırıyor ama e, vuruşu çok iyi. Tek ayrıntısı mesela Ndiaye'de biz ne vardı? Ndiaye çok pozisyona giriyordu. Delici bir orta sahaydı. Ama vuruşu ve e, yani bilek inceliği fazla yoktu Ndiaye'de. E, Emmanuel Toku'da da bu var.
Hı hı.
E, ve sanki biraz daha istikrarlı gibi gidiyor. Çünkü Ndiaye maç içinde e, bir yükseliş var, e, düşüşü vardı. Yalnız e, Emmanuel Toku daha konsantre.
Hı hı.
E, ama senin dediğin gibi belli özellikleri andırıyor.
Yani bence Galatasaray'ımıza gelirse ben çok faydalı olacağını düşündüğüm bir isim. Gelecek vadeden bir isim olduğu için ben bu futbolcuyu isterim. Peki Alper, yayına bağlamadan önce bir son dakika bilgi verdin bize. E, Emmanuel Toku'yu bu şekilde kapattık arkadaşlar. Ben Emmanuel Toku'nun gelmesini istiyorum açıkçası. E, ve büyük ihtimalle hani böyle yedi yüz elli bin, dokuz yüz bin euro o civarda bitebilir. Belki e, bir sonraki satıştan pay verirsek daha uygun fiyata Galatasaray transferini bitirebilir bu futbolcunun. Bir sonraki e, habere geçmek istiyorum. Özellikle de yayına bağlanır bağlanmaz Alper'in verdiği bilgi. Bunu söyleyelim. E, ben de e, ekrana taşımak istiyorum. E, hangisinden başlayalım Alper? İki tane bilgi verdin ama istersen Fransa'dan başlayalım.
Tabii buyur. Fransa'dan başlayalım.
E, ben o zaman şöyle ekrana taşıyayım. E, sevgili arkadaşlar. E, özellikle de Alper'in çok bahsettiği bir isim. Ben e, şöyle ekrana taşıyayım. Alper, sonra pası sana atacağım.
Evet. E, Fransız On Sport gazetesi. On Sport gazetesi. E, ben böyle okuyorum. Belki Ten Sport diye okunur bilmiyorum ama e, son dakika bir bilgi paylaştı. Bu son dakika bir bilgi arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. E, Strasbourg'un e, sağ bek oyuncusu Kenny Lala'nın Galatasaray'ın resmi teklif yaptığını yazdı. İşte ekranda gördüğünüz Fransız gazetesi On e, Sport gazetesi. E, tabii Fransızcamız yok, bunu okuyamıyoruz ama e, bize bu konuda e, Alper yardımcı olacak. Alper, bu son dakika bilgiyi Fransız basını yazdı.
Hı hı.
Ne düşünüyorsun Kenny Lala hakkında?
Ee, şimdi her şeyden önce yabancı basın önce yazınca ister istemez biraz heyecanlanıyoruz. Çünkü geçmişte bunların örneklerini gördük.
Hı hı.
Keza Luyindama olsun, Marka olsun.
Hı hı.
Ee, biz isimleri bilmiyorduk. Yabancı basında gördük. Birdenbire baktık. Ee, imzalar atıldı. Ee, şimdi Kenny Lala çok özellikli bir sağ bek. Her şeyden önce şimdi arkadaşlar tamam yaşı yirmi dokuz yaşında ama e, bu Omar'ın yerine olacak. E, yani üç gol bir asisti var e, bu sezon. E, İster istemez e, nasıl diyeyim Strasbourg'un değişilmez oyuncularından biri ve Fransız Ligi'nde çok beğeni, e, çok beğeniliyor. Hızlı bir e, sağ bek.
Hı hı.
Aynı zamanda e, Omar'a nazaran hücumu daha iyi e, ve e, oyun kurucu yani sağ bek şeklinde de olabiliyor ya da hızlı bir şekilde gidip e, delici özelliği de var. Yani o yüzden bizim formatımıza çok uygun bir oyuncu.
Hı hı.
E, piyasa değeri şu anda e, dokuz milyon euro. Yalnız e, kontratı e, bu Haziran'da tamamen bitiyor. Bundan dolayı acaba diyoruz yine bir e, e, bir yani düşük bir e, bonservisle gelebilir mi?
Hı hı.
E, piyasa değeri dokuz milyon ama piyasa değeri e, bu tam böyle tap yaptığı zamanlarda on dört on beş milyon euroydu. Yani bir ara bir, acaba Paris Saint-Germain'e mi gidecek ya da Monaco'ya mı gidecek? O tarz haberler çıkıyordu Kenny Lala hakkında. E, beni he- heyecanlandıran bir isim. E, tabii bizim elimizde oyuncularımız var. Yani bu e, olmazsa olmaz bir transfer değil ama.
Peki Alper, şu, şu yorumuna şöyle bir ilave yapmak istiyorum.
Hı hı.
Mesela Mahir Şimşir demiş ki Fatih Hoca, Linnes ve Şener'le devam edeceğiz. Bence Türk basınından alınmış bir haber olarak söylüyor bunun. Sence bu haber Türk basınından mı alındı? Çünkü sen oradan yakın da takip ediyorsun. İngiltere, Fransa biliyorsun. E, çok yakın basınlar.
Hı hı.
E, sence yak, yani Türkiye'den alınmış bir haber mi bu Kenny Lala? Yoksa gerçekten de Fransa'da e, bu haberin doğruluğu var mı?
Ben e, yani bu, bu haber bu gazetede çıktı tabii şimdi arkadaşlar. Biz menajeriyle görüşmedik. Bir kere onu söyleyelim. Yani direkt direkt böyle bir şey değil ama Türk basınında çıkanla, çıkan haberlerde bu gazeteyi referans gösterdi. O yüzden biz ne yaptık Erdal'la? Biz hadi iyice bir araştıralım dedik ve e, gazetede hakikaten de haberini gördük. E, çünkü bu, bu bazen oluyor transfer döneminde. Karşılıklı referans. E, e, burada öyle bir şey yok şu an için. Hı.
Bunu da söyleyeyim. Devam et sen, hani Lala ilgili bir şeyler daha aktarıyordun bizlere.
Yani e, yine her şey dönüyor dolaşıyor finansal fair play'e geliyor. E, yani eğer ki transfer sezonunun sonuna doğru oyuncunun da gönülü varsa olabilecek bir transfer diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi öncelikli, öncelikli bir oyuncu değil şu anki e, sistemimizdeki oyunculara baktığımızda.
Hı hı.
E, yani neden olmasın? Çünkü bizim bir Linnes'imiz var. E, tabii Şener var ama e, Kenny Lala eğer, eğer ki isterse, şimdi Omar'ın ne zaman geleceğini bilmiyoruz. Hani geri döneceğini. Çok uzun da sürebilir arkadaşlar.
Hı hı.
Umarım sürmez. Umarım her şeyden önce e, bir an evvel hastaneden çıkar e, ve kendi hayatına devam eder. Ama daha önemlisi e, tabii e, yani elimizde şimdi biz Mariano'da çok alıştık. Tamam, çok da eleştirdik Mariano'yu ama Mariano'da ne vardı? Oyun sıkışınca bazen Mariano çözüyordu. Zor maçlarda da e, yani öne çıkıyordu. Bazı futbolcular böyledir arkadaşlar. Bakın zor maçlarda bir bakarsınız öne çıkar. E, Kenny Lala da bu tarz bir oyuncu. E, o tarz bir karizması var yani. E, takımı yeri geldiğinde sırtlayabilecek. Biz bu ismi duyduk yabancı basında. Umarım olur e, diyorum. E, ve e, Kenny Lala ile ilgili aktaracaklarım bu kadar şu an.
E, şunu da söyleyelim. E, arkadaşlar Kenny Lala'nın kontratı sezon sonu sona eriyor. Evet, piyasa değeri yüksek ama hani burada cazip olan şu ki sezon sonu kontratının sona ermesi.
Evet.
Yoksa Galatasaray tabii ki futbolcu alamaz. Hani şartlarımıza baktığımız zaman imkansız gibi bir şey. Yani imkansız daha doğrusu.